Sevgili takipçilerim, Oya Sevdam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Halen videolarımdan haberdar değilseniz, kanalıma abone olursanız, zil işaretini aktif ederseniz anında haberdar olursunuz hanımlar. Bugün size göstereyim oyamı da. Bu güzel oyamın anlatımını yapacağım inşallah size. Bütün püf noktalarıyla düzgün durması açısından çoğu kişinin yaptığı, benim kendimce değişik bir taktik uyguladığım oyamı size anlatacağım inşallah. Beğenirseniz beğenmeyi de lütfen yorum yapmayı da unutmazsanız sevineceğim. Şimdi ben oyamı size şu şekilde anlatayım. Buraya yeşil koyacaktım. Şuraya. Şimdi yazmamızı bunları yaptım ben aralara. Dörtlü sinek kanadı yaptım gördüğünüz gibi. Bunları yaptıktan sonra dört tane yazmamızın arka tarafını çeviriyoruz. Ben üç tane üzerine yapacağım bunu. Şu şekilde üç tane ip üzerine yapacağım için tersini çevirdikten sonra bakın şu şekilde, bir dakika, şu şekilde ipimizi ilk sinek kanadına tutturup, ama şu kadar bir mesafe olacak. Şu şekilde yavaş yavaş yapacağım, size anlatacağım inşallah. Tutturduk. Yazmamızın düzünü çeviriyoruz güzelce. Hanımlar dikkatli izlerseniz siz de güzel oyalar yapacaksınız. Şu şekilde bu ip de altta kalacak. Bununla beraber onu da şu şekilde yuvamızı yapmak için şu şekilde yapıyoruz ve bunu şu şekilde ben yukarı kaldırıyorum. Tekmiş gibi gözükecek. üç tane ipin üzerine yapıyorum. Tekrar başa geliyoruz. Buraya dokuz tane kirpik yapıyoruz. Aynı boylarda, çok büyük olmayacak, çok küçük olmayacak şekilde. Şöyle ben iğnemle şu şekilde yaparak ayarlıyorum bunları. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Videom uzun olmasın diye arada kesebilirim. iki, üç. Yaptıkça eliniz alışacaktır hanımlar. üç. Dördüncüyü yapıyorum.
Dördüncü, beşinci. Ben iğneyle yapıyorum ki yeni başladıysanız bu işi benden size nacizane bir tavsiye. dört, beş, altı tane yaptım. Ben bunu bitirip geleyim. Bunlar gördüğünüz gibi ikisini de aynı şekilde yaptım. Daha önceden yapmıştım tabii ki. Yaptım ve şimdi beyaz ipimizi, bir dakika, beyaz ipimizi alıyoruz elimize. Bu şekilde ben beyaz ipimi şu şekilde yapıyorum. Göstereyim size. Şuraya ilk kirpiğin üzerine gelip iki kez doluyoruz ve bunu tutturuyoruz. Ve şuraya küçük küçük zürafalar yaparak, çok büyük yapmayın. Güzel durmuyor, geniş duruyor. Buralara dolduruyoruz. Minik minik. Ben işimi garantili yapmayı seviyorum. Açılmaması için, güzel durması, kolalı gibi durması açısından size de sizin de daha iyi yapmanız için, siz de bana videolarımı izleyip destek olursanız size daha güzel videolar çekeceğim İnşallah. Buradaki sonuncuyu doldurduktan sonra şu şekilde doldurduktan sonra diğerine geçerek, bakın şu kadarcık aynı şekilde orada da bir mesafe bırakarak şunlardan azıcık büyük olabilir. Diğerlerini dolduruyoruz. Şimdi bu şekilde bitirdikten sonra yazmamızı tekrar ters çeviriyoruz. Beni izlemeyen kaybeder hanımlar, söyleyeyim size. Yani gerçekten güzel işler yapacaksınız eminim. Ters çevirdik. Şu şekilde ölçüyoruz. Biraz bolluk bu şekilde bırakarak şuraya ilk düğümümüzü, ilk yaptığımız beyaz yere Düğümümüzü atıyoruz. Attık. Sıkıştırıyoruz. Ve yazmamızın düz tarafını çeviriyoruz. Bunun hepsini şu şekilde gideceğiz üstünden. Buraya ilk pırpırımızı yapıyoruz. Yani pırpır dediğim kirpik diyebilirsiniz. Onun üzerinden giderek bütün kirpiklerin aynı olması çok önemli. Her zaman olduğu gibi bunda da çok önemli. Düzeltebilirsiniz. Yavaş yavaş şu şekilde. İllaki dolanacak. Şu şekilde. Sizin de kolalı gibi duracaktır eminim. Hiç ütü yapmaya bile gerek olmayacak. Sadece kirpikleri için. Şu kirpikleri düzgün dursun diye bir ütü yapıyorum ben. Yani bazen dönüyor çünkü onlar. Buradaki sonuncuyu da yapıyoruz. Ve şu ortaya geldik. Bir tane ortaya batıyoruz. Oraya bir şey yapmayacağız. Şuraya battık. Bunu şöyle yapalım birazcık. Battıktan sonra diğer taraftaki zürafaya geçiyoruz. Ona geçiyoruz. Ona geçtikten sonra tekrar kirpiğimizi yavaşça yapıyoruz.
Bakın. Çok güzel oluyor değil mi hanımlar? Özenli olan her şey güzel olur diye düşünüyorum. Yeter ki siz işinizi ciddiye alın. Zamanla hepsi düzeliyor. Bu her işte böyle. Yapmak isteğiniz olsun, başarmak isteğiniz olsun. Bunu şu şekilde her tarafına güzelce dolduruyoruz. Hanımlar, ben bitirdim geldim. Ne dersiniz? Nasıl oldu sizce? Şimdiden hepinize kolay gelsin. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için zil işaretini aktif etmeyi, oyalarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hepinize kolay gelsin.